MasterChef Çağatay bakın nasıl Barış'a resti çekti. Onu nasıl düelloya karşısına çağırdı. İkili arasındaki restleşme gitgide büyüyecek gibi görünüyor. Erkekler evinde bakın nasıl büyük bir kavga çıktı. Bu ikili arasındaki kavga gitgide büyüyecek mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Çağatay'ı mı yoksa Barış'ı mı daha çok seviyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi yarışmacıların bu hafta itibariyle ellerinden telefonları alındı. Ve hepsi ayrı villalarda yaşıyor. Ayrı derken kadınlar ve erkekler şeklinde. Erkekler evinden çıkan servis MasterChef stüdyolarına gelirken Barış Çağatay'a dönüp eğer ki ben sizin turunuzda olsaydım yedeklere bile kalmazdım. İlk başta yukarı çıkardım. Fakat benimkiler çok zorluydu diyerek Çağatay'ı hedef alan bir açıklama yapınca Çağatay da o zaman ben bugün takım manipüle edeyim. Yüreğin yetiyorsa çık karşıma. Bilerek kaybedeceğiz. İkimiz potaya çıkacağız. Potada da ilk turda kaybederiz. İkinci turda da birlikte karşılıklı olarak hesaplaşırız diyerek Barış'ı defalarca kere çağırdığını fakat Barış'ın ilk başta tabii tabii olur diyerek ondan sonra da korkup geri çekildiğini söyledi. Fakat bu konuşmaların hiçbirinde Barış orada yoktu. Ondan sonra Barış olay yerine geldiğinde zaten ekranlarda da gördüğünüz gibi bu olaylar konuşulması kesildi ve Ayla aşağıdaki arkadaşlarına yardım etmeye başladı. Arkadaşım sence bu olay doğru mu? Ve böyle bir manipülasyonun yapılması sence haklı olur muydu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.